Pencerede var.
Down to 15 seconds. Op 4, last operator standing.
Pinka kaldı.
O da mı orada?
10 seconds to go.
Evet.
Play safe, please.
Op 4 eliminated.
Okay.
Mission successful.
Sigma.
Ah.
Okey. <laughs>
Okey. Burada play safe dedi. Ben ona headshot atınca okey. <laughs>
Sigma. <laughs> Diyor. Şey diğer alt site var ya.
Workshop, workshop, workshop. Bunlar duvar açıyorlar workshop'tan.
Ha,
Catwalk.
orayı da açmışlar.
Adam var ya hayatının pikini yedi.
Bu her yer delik yani.
1 Op 4 remaining.
Nereden vuruyor ya benim falan dedi bir anda.
Catwalk maybe.
<laughs> Anlayamadı nereden vurduğumu.
Dedim peki. Ana şeyde.
Nereye kırıyor? Sen mi kırıyorsun?
Op 4 eliminated.
Headshot! Tamam hadi bakalım.
Mission successful.
Ben
Evet, güzel küfürler istiyor bu oyun.
Yat aşağı Tony. Jason nerede?
Çok iyisin abi. Bilinmiyor abi o.
Merve? Arıyorum Merve.
Melis Suicide'da.
Henüz artık yok.
Operator standing.
Diffuser şeyde. Solda kimse var mı?
Bakayım.
Ya çok rahat alabilirler. Kesebilirler duvarı.
Op 4 last operator standing.
Nerede diğeri?
Vault.
The last one wall.
Vault, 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 vault.
Lan ne oluyor abi, ben niye ölüyorum?
The defuser has been recovered.
Diffuser nerede ya?
Ah! Ah!
You must recover the defuser.
Bro, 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 bro. Say, I am safe, I am safe.
Abi.
Merve Vault'ta adam.
Bolt'un içinde mi hala?
Evet, pompası var.
Değil. Değil abi, değil nasıl?
Nerede?
Benim emin değil.
Op 4 neutralized. Mission successful.
Abi adam tam geldiğinde yanlışlıkla zıpladım.
Dolanmış.
Adam da böyle korktu falan, bir şey yapamadı böyle. Garip bir şey oldu. Yunus güzel makro bu arada abi, link atsana.
Hı.
<laughs> Atayım.
<laughs> Bu ne abi öyle bu arada? İzlemede var ya çok feci gözüküyor.
Güzel C4'ünü aldık. Alt katta bir orospu çocuğu oynuyor.
<laughs> Azami'ye pikleyeceğim ama alttan vurur mu acaba?
Siktir git şimdi amcık.
Aşağıdakini vurdun mu?
Vurur muydu abi?
Havayla vardı. C4'lü olanı vurmadım.
Duvara açacak mıyız peki? Ben
Açalım. Getman termite mı?
Yalnız alt fena açılmış abi. Aslında şöyle koşsam.
Smoke attım şuraya. Şuraya da smoke attım. Aç şeyi, at elektriği.
Abi smoke'lar patlamadan çıkmak hangi taktik peki?
Ay iğrenç bir sprey.
56 saniye kaldı.
Nice.
Abi çok kötü öldüm ben ya.
You must recover the defuser.
Ben diğer side'a geliyorum.
Your location has been compromised.
Buradan oynayamayacağım.
One Op 4 remaining.
Sonuncu Caveira.
Caveira'yı bilmiyorum da gelin gelin kurun, gelin kurun. Gel kur. Gel bana gel.
Dur dur biraz daha geleyim. Allah Allah çok kötü yerde kaldım ya.
Side'a girdiler herhalde.
Nice. Ben düşürmüşüm, birini öldürdüm.
Op 4, last operator standing.
Nice.
Ah!
Info.
Bedroom'da hala.
Op 4 eliminated.
Helal lan Akif. Akif'i bir kaldırdım, oyunu aldı amına koyayım.
Helal.
<laughs> Kaldım.
Abi smoke.
<laughs>
Gel gel senin bana sikeyim.
Bas dediğinde basarım bu arada.
Bas Merve. Öldü.
Helal.
Gel senin de bir ananı avradım şimdi. Aa, kafan nerede orospu çocuğu? Tamam sakinim, hadi koş. Koşuyorum. <laughs>
Ne oluyor abi?
Bir de buraya.
O shield'ı alsanız mı oradan ya?
Op 4 has located a bomb.
Shield yerine castle atılması lazım. Ne oluyor amına koyayım?
Evet, shield'ı al, yani o ve şey neyse.
Ya o ve şeyi vursam olur mu?
Sen burayı trikle bu arada. Ben diğerlerini kapat.
Abi kameramı atmamışım zaten, kapat.
Ne oluyor, ne oldu ya?
Direkt Castle'la kapatıyorduk normal.
Ha Rex. Oh. Dedim ne oluyor? Gözükmedi gözükmedi.
Neyse.
Şaka kanka. Şaka yaptık. <laughs> Ne olacak ki?
Ne taraftan geliyor adamlar çabuk.
Şu şeyin reinforce'un arkasında var mı acaba adam? Bir tane bence de C4 var bende de çünkü.
Şurada şu an. Şu an şurada. Sağda. Frost.
Hoppa!
Bir canı var bu arada.
O duvardaki değil mi? Siktir git şimdi hadi.
Op 4 eliminated. Mission successful.
Bu Castle'ın silahı ne kadar kötü ya.
Onunla HS atma olsun ya.
Yavaş
Fire rate bayağı.
Yani neyi gördün de neyi vurdun? Hile bu adam ya, raporluyorum.
Yok ne olur reportlamayın.
Yunus değil mi?
<laughs>
Hareket var mı?
Aynen. Pencere bu.
Yat aşağı orospu çocuğu. Öyle bomba atıp da pik atmaya benzemiyor bu iş.
Hangi pencere?
O shield'ı da götüne sokarım senin.
Tight
Op 4
Şeyde, side'da evet.
içinde mi?
Aynen.
Şu tarafta yani.
Ya oyun ananı sikeceğim he.
Adamlar da burada.
Geri zekalı oyun ya.
Kesiyor adam.
Senin ben ananı sik.
Burası clear. Ofiste de kimse yok.
Benim götüm niye sığmıyor buna mı? Abi.
Burada şey var. Ha güzel. Infoya bak yalnız burada.
Burada şey var.
Merdivenin altında. Dragon'da.
Gelin açtım burayı.
Çok kötü açtın orayı biliyor musun?
Niye?
Lan Yunus duvarın arkasında zannediyorum, içindeymiş.
Ha, drone atabilirsiniz.
Op 4 last operator standing.
Ulan son kişi mi kaldı? Ben son o sanıyorum.
Önümdekinden çekindim. Neyse güzel.
Info.
Koridorda.
Bakalım.
Nice be.
Helal.
GG. O 5'e info vermiyor ki.
Op 4 neutralized.
Adamın içinden geçiyorlar mesela. Blitz diyor ki aa yapıyor şu an. Gel.
Arkamdan Blitz koşuyor. İmdat diye bağırmıştım. Pardon.
Flores var.
Blitz'in amına koydum. Tamam.
A bomb has been
Infomu
Ne oluyor
Rahat abi.
verdiğime göre.
ya?
located by Op 4.
<laughs> Adam anime karakterine döndü bir anda.
<laughs>
<laughs> Infomu verdim şu anda. Hadi oynayalım.
Ay, gülmekten boynum tuttu bir.
Deli bir adam gerçekten.
Nere orası?
Kare olan yer. Burası.
Kendini bir sikim sanıyor herhalde. Mal. Şeyden aşağı atladı da bizi vuracak aklı sıra. Yat aşağı sikmeyeyim belanı senin.
Square Diffuser düştü. Hibana da çıkabilir oradan. Buradan geliyor.
Ready to breach.
Lesion dolaşıyor olabilir aklımda.
You have located a bomb.
Abi şurada adam var. Warden Aqua'ya bakıyor.
You must recover the defuser.
Öl ya.
Eğer abone olup like atarsanız kaçırdığım çocuklardan birkaçını serbest bırakacağım.
<laughs> Serbest bırakacağım.